Vallahi Samsun'a çok şey kazandıracağını düşünüyorum. Ekonomik olarak, turizm olarak. Vallahi düşünenlerden, yapanlardan Allah razı olsun. Çok iyi olacağını düşünüyorum.
Samsun'a ulaşım açısından çok büyük katkısı olur. Vatandaşın hem ticari anlamda hem iş anlamında zaten Samsun Karadeniz'in komple bağlantılı olduğunu için insanların ulaşımda çok daha büyük kolaylık sağlayacağını düşünüyorum ben mesela. Faydalı olacağını düşünüyorum. Projeyi her kim hayata geçirdiyse hepsine teşekkür ediyoruz.
Ekonomik katkısı çok yüksek olur. Samsun, Çarşamba, Terme, Fatsa, Ordu, ne geliyor Rize, Trabzon, Gürcü sınırına kadar otobüslerin birçoğunun boşa çıkmasını sağlar. En azından yükünü azaltır. Trafiği hafiflettirir. Yük taşımacılığında, yolcu taşımacılığında çok güzel olur.
Samsun'un katkıları bence çok güzel olur. Olursa çok da iyi olur.
Yapılan hizmet iyi olur, güzel olur. Samsun şehrine de güzel yardımı olur. Şehir kalkınır. Faydası olur yani, güzel olur.
Verilen söz Cumhurbaşkanı tarafından da orduya geldiğinde de söylendi. Orada da vatandaşa söyledi, müjdeyi verdi. İnşallah şeye geçer. Yani icraata geçer. Bütün beklentimiz de fakat milletimiz için gerçekten lazım olan bir şey. Çünkü kaç tane vilayet birbirine bağlanacak ve ulaşım çok ve ekonomi yönden de çok büyük katkısı olur.
Projeyi çok güzel değerlendiriyorum. Çok kolay olur, anladın mı? Veya çok güzel olur diyeyim ben size. Çünkü bir yere gidiyorsun arabanızda 6-7 saat, anladın mı? Buradan binsem, örnek vereyim, Trabzon'a gidiyorum diyeyim. Buradan benim 3 saat oradayım. Hızlı bir şekilde. Işık yok, bir sıkıntı yok. Bana karşı çok güzel olur. Yani iyi ki de yapmışlar böyle bir şey.
Vallahi benim için Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'ne her türlü yatırıma kim yapıyorsa teşekkür ederim. Ekonomik yönden tabii ki çok şeyler olacak yani. Faydalı olacağına inanıyorum ben kardeşim.
Ya bölgeye katkısı tabii ki olur. Ekonomik yönden olur. Samsun'a hızlı trenin gelmesi en azından hizmet olur yani. Hizmet yaptığı zaman güzel şeyler getirir hızlı treni. Yani Ankara'ya gidiş gelişler, Gürcistan'a gidiş gelişler vatandaşlarımız gidip geliyor. Hızlı trenle gitmesi tabii ki iyi. Ekonomik şartları da iyi olur. Yani iyi olur. Samsun'a faydası olur yani.
Geldiğimde gördüğüm hizmetleri şey yapmaya heyecanlı yaşıyorum. İnşallah bunu da görürüz. Memleketimiz için hayırlı olsun. Taş taş üstüne koyana tabii ki seviniriz.